Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. 10 yıllık pasaport bedeli 3800 Türk Lirası olabilir. Gelin detaylara birlikte bakalım. 2022'de %36.2 olan yeniden değerleme oranı 2023 yılı için %122.9 oldu. Eğer bu oran Cumhurbaşkanı tarafından düşürülmezse 10 yıllık pasaport bedeli 3800 Türk Lirasına çıkacak. Ekim ayı enflasyon verileriyle birlikte vergi, harç ve cezaların zam oranlarının hesaplandığı yeniden değerleme oranı da belirlendi. Buna göre 2023 için uygulanacak yeniden değerleme oranı %122.9 oldu. Vergi, harç ve ceza artışında belirleyici olan oranda değişiklik olmaması durumunda yeni yılda motorlu taşıtlar vergisi, ehliyet pasaport harçları ve trafik cezaları bu oranda artış gösterecek. Cumhurbaşkanının bu oranı düşürme yetkisi bulunuyor. 2022 için geçerli olan yeniden değerleme oranı %36.2 idi. 10 yıllık pasaport bedeli defter dahil bu yıl için 1703 lira 30 kuruştu. Yeniden değerleme oranı ile bu bedel 3796 Türk lirasının üzerine çıkabilir. Peki yeniden değerleme oranı nedir? Yeniden değerleme oranı Vergi Usul Kanunu'nun 298. maddesine göre hesaplanıyor. Ancak tekrar hatırlatalım, Cumhurbaşkanı'nın bu oranı düşürme yetkisi bulunuyor. Yeniden değerleme oranı yeniden değerleme yapılacak yılın Ekim ayından bir önceki yılın aynı dönemine göre üretici fiyatları genel endeksinde meydana gelen ortalama fiyat artış oranını ifade ediyor. Yeniden değerleme oranı TÜİK'in her yıl Kasım ayının başında Ekim ayına ilişkin enflasyon oranlarını açıklaması ile birlikte belli oluyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı ise bir tebliğ ile bu oranı kamuoyuna resmi gazetede ilan ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.